Herkese merhaba. Bugün faşizmi konuşacağız. Faşizm nedir? Nasıl ortaya çıkmıştır? Günümüzde hala faşist liderler var mı? Faşist politikalar var mı? Bunları konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İki savaş arası dönemde ortaya çıkan ve özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda etkinliğini çok arttıran bir ideoloji faşizm. Avrupa başta olmak üzere dünyanın birçok kısmına yayılsa da, faşist liderler iktidara gelseler de veya en azından parlamentolarda etkilerini çok arttırsalar da faşizm dediğimizde aklımıza iki isim geliyor. Hitler ve Mussolini. Peki ne bu faşizm? Neden ortaya çıktı? Bunu cevaplamak için aslında faşizmin temel unsurlarına bakmamız gerekiyor. bin dokuz yüz yirmi yılında Mussolini İtalya'da bir hareket başlatıyor ve bu hareketin aslında temel amacı sosyalizme karşı savaş açmak. Peki neden faşistler sosyalistlere karşı savaş açma gereği duyuyorlardı? Bunun aslında temel sebebi sosyalistlerin millet kavramını faşistlerin gözünde çöpe atmaları. Aslında iki ideoloji kıyasladığımız zaman eşitliği savunan ve ortak mülkiyeti savunan sosyalizme karşı belirli bir grubun, belli bir ırkın veya milletin diğerlerine üstün olduğu inancına sahip olduğu için eşitsizliği temel alan faşizmle tamamen aslında farklı ve zıt ideolojiler olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında bir de Marksistlerin burjuva uydurması olarak nitelendirdiği milli çıkar kavramı da faşizm için çok elzem bir konumdadır. Çünkü faşistlere göre çıkar olabilecek tek kavram bir sınıf değil, hatta bireyler bile değil, sadece bir millettir. Ama faşizmin antilik oluşturduğu tek ideoloji sosyalizm değil. Faşizm aynı zamanda liberalizm veya muhafazakarlık gibi on dokuzuncu yüzyılda temel prensiplere oturmuş ideolojilere de aslında antilik oluşturarak savaş ilan ettiğini açıklıyordu. Örneğin Mussolini için liberal demokrasi başarısız bir rejimdi. Çünkü ona göre demokrasi ve kapitalizm bireyin çıkarlarını öne çıkararak milleti yine geri plana atıyordu. Özellikle liberal demokraside Mussolini'ye göre millet bir bütün olarak çok gür bir ses çıkarabilecekken bu gür sesi bireye böldüğü için, bireylere dağıttığı için halk çok çok daha cılız, çok çok daha kuvvetsiz bir ses çıkarmaya başlamıştı. Yani aslında şöyle diyebiliriz. Faşistlere göre millet bir bütün olarak bir aslan kükremesi çıkarabilecekken liberal demokrasi bunu birçok kedi miyavlamasına çevirmişti diyebiliriz. Bunun dışında kapitalizm ve liberalizme faşizmin antik oluşturmasının bir diğer nedeni ise bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik krizi. Çünkü bu ekonomik kriz liberal sistemde ortaya çıkmış bir kriz ve bu dönemde İtalya, Almanya gibi ülkeler daha çok otarşi politikaları gütmeye başladılar ve her ne kadar bu devletler ilk başta krizden en çok etkilenen ülkeler olsalar da çıkışları da diğer ülkelere kıyasla çok çok daha hızlı oldu. Bu yüzden de aslında ekonomik anlamda liberalizme de faşistler belli bir oranda antilik oluşturuyorlardı. Liberalizm bireyi öne çıkaran, ferdiyetçiliği öne çıkaran, hür teşebbüsü, hür fikri öne çıkaran bir ideoloji. Ancak faşizm her totaliter ideoloji gibi her şeyi açıklayan bir ideolojidir. Yani aslında aile kavramını da, dini de, ekonomiyi de, dış politikayı da her şeyi faşizm açıklar ve bunun dışında bir ideolojinin varlığı, başka bir düşüncenin varlığı kabul edilemez. Bu yüzden de faşizm hem sosyalizme hem de liberalizme antilik oluşturmaktadır ve faşistlerin iddiası zaten üçüncü bir yol olarak ortaya çıkmış olmalarıdır. Hatta faşizm ortaya çıktığında da zengin toprak sahipleri, tüccarlar, burjuva kesim faşizmi destekliyorlardı. Çünkü bu kişiler kapitalist sistem sayesinde bulundukları konuma gelmişlerdi ve sosyalizm çok büyük bir tehlike oluşturuyordu. Faşizm de direkt olarak sosyalizme karşı savaş açtığı için bu toprak sahipleri, bu zengin insanlar da sosyalizme karşı faşizmi bir araç olarak gördüler. Faşizmin ikinci bir önemli temel unsuru ise grup aidiyeti kavramı. Bahsettiğimiz üstün olan grup aslında tarih boyunca gerek dış politikada gerekse iç siyasetteki bazı siyasi hatlar sebebiyle sürekli zulme uğramış, sürekli potansiyele ulaşılması engellenmiş bir grup olarak görülür. Peki ne gibi zulümlerden bahsediyoruz. Örneğin Almanya'da özellikle Versay Antlaşması'yla birlikte Almanya çok ciddi bir kıskaca girmişti. Ekonomik yaptırımlar çok fazlaydı. Çok ciddi tazminatlar ödemişlerdi. Birçok toprak kaybetmişlerdi ve yeterli sayıda asker bile bulunduramıyorlardı. Yani aslında batılı güçler, kapitalist güçler Almanya'yı kendi kıskaçları altına almışlardı. Benzer şeyi aslında Mussolini de söylüyor. İtalya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan galip devlet olarak çıkmış olmasına rağmen batılı kapitalist ülkeler tarafından sanki mağlup bir ülke gibi davranıldığını söylüyor ve halkını bu ajitasyon yoluyla aslında grup aidiyeti kavramını aşılamaya çalışıyor. Hatta bu grup aidiyeti toplum mühendisliğiyle birlikte öyle bir seviyeye geliyor ki insanlar artık kendi çıkarlarını değil, bulundukları ekonomik sınıfın çıkarlarını değil, ailelerinin veya dinlerinin çıkarlarını değil, sadece ve sadece ideolojinin çıkarlarını savunuyorlar. Faşizmde bir diğer önemli konu ise devlet şiddetinin sistematik olarak kullanılmasıdır. Aslında devlet şiddeti tarih boyunca benzer sebeplerden kullanıla gelmiştir. Otoriteyi sağlama, göz korkutma veya rejime karşı yandaşların başka fikirler edinmesini engelleme gibi sebeplerden dolayı devlet şiddeti devletler tarafından tarih boyunca kullanılmışlardır. Faşizmde de bu bildiğiniz gibi çok ciddi şekilde katliam boyutuna kadar gelmiştir. Özellikle Hitler'in Yahudilere uyguladığı politikayı gayet iyi biliyoruz. Faşizmde şiddet sadece devletin içinde kullanılmıyordu. Aynı zamanda dış politikada da yayılmacılık faşizm için temel bir unsurdu. Bu da aslında zamanında Alman düşünürlerin ve akademisyenlerin çokça kafa yorduğu jeopolitik kavramından dolayıdır. Jeopolitik disiplininde devlet bir organizma gibidir, bir canlı gibidir ve her canlı gibi devlet de yaşamını sürdürmek için beslenmelidir ve genişlemelidir. Bu sebeple de aslında yayılmacılık faşist dış politikasına büyük bir yer kaplamaktadır. Çünkü bu anlayışa göre büyük balık küçük balığı her zaman yiyecektir ve yenmemek için daha büyük balık olması gerekmektedir. Hatta bir Alman general olan Karl Haushofer tarafından öne atılan Lebensraum yani yaşam alanı fikri de bu jeopolitik anlayışı yansıtır. Örneğin Mussolini'nin Akdeniz'de bizim deniz demesi veya Hitler'in Fransa, Polonya, Finlandiya, Sovyetlerin büyük bir kısmı, Balkanlarda Yunanistan'a kadar işgal girişiminde bulunması da bu politikanın bir yansımasıdır. Bahsedeceğimiz son unsur ise faşizmde lider kültü kavramının önemi olacak. Hakkı yenen ama aslında üstün olan grup artık bu toplum mühendisliği, grup aidiyeti, şiddet gibi enstrümanlarla kaderinin farkına varmıştır. Potansiyelini ulaştırmaya başlayacaktır. Ancak bunu kendi başına değil, otoriter bir liderin aldığı kararlar veya yaptığı aksiyonlarla bu kadere ulaşacağını düşünür. Hatta öyle bir seviyeye gelmiştir ki artık önemli olan o liderin yaptığı eylem değildir. Bir eylemin o lider tarafından yapılmış olmasıdır. Bu liderler öyle bir konuma gelmişlerdir ki bir nevi peygamber gibidirler ve aslında Hitler, Mussolini gibi liderlerin de destek bulmasının sebebi yarattıkları ahlaksız elit ve halk, millet ayrımıdır. Kapitalist elitler ve sosyalistlerin milleti millet olmaktan çıkardıklarına inandıkları için bu durumu halka yansıtarak güçlerini arttırırlar ve halk artık tamamen liderin kararlarına bağlı bir duruma gelir. Hatta yasama, yürütme, yargı gibi kavramlar bile artık önemini yitirmiştir. Çünkü faşistlere göre artık tüm geleneksel kurumlar, alışılagelmiş çözümler çözümsüz kalmıştır ve millete ciddi oranda zarar vermiştir. Bu sebeple de aslında lider tek önemli olan kişi benim dercesine tüm bu kurumları hiçe sayıp halkın tüm desteğini, tüm meşruiyeti üstüne toplamıştır. Birçok akademisyene göre faşizm bin dokuz yüz kırk beş yılında Mihver devletlerinin İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetmesiyle sona ermiştir. Bunun sebebi de aslında savaş sonrasında yıkık dökük bir Almanya ve İtalya'nın dünya tarafından görülmesi ve kurtarılan bazı toplama kamplarından yayılan görüntülerle faşizmin ne kadar büyük katliamlara, insanlık dışı sonuçlara vesile olduğu ortaya çıkmıştır ve faşizm birçok araştırmacıya göre tarihin sayfalarına gömülmüş durumdadır. Peki faşizm gerçekten bitti diyebilir miyiz? Veya günümüzde dazlaklar denilen gruplar veya neonazi grupların etkilerini arttırmasıyla beraber de faşist ideoloji hala bir nebze de olsa kendini hissettirmektedir. Ve günümüzde aşırı sağ popülist liderlere çok fazla faşist ithamı yapıldığını görebiliyoruz. Peki bu liderlere faşist deniliyor veya gerçekten faşistler mi? Biraz da bunu konuşalım. Tıpkı faşizmin doğuşundaki gibi günümüz aşırı sağ popülizminde de iki bin sekiz ekonomik krizi sonrasında A B D başta olmak üzere dünyanın birçok yerinde elit ve halk ayrımı bazı popülist liderler tarafından yaratılmaya başlamıştı. Ve aslında bu ayrım da bir nevi faşizmde gördüğümüz grup aidiyeti kavramını hatırlatmaktadır. Liderler yozlaşmış elitlerin halkı sömürdüğüne, onun hakkını yediğini savunarak belirli bir grup aidiyeti yaratmaktadır ve yine faşizmde gördüğümüz gibi aslında daha iyi, daha üstün olan grubun zulme uğradığını savunmaktadır. Tabii ki bu popülizm türüyle faşizm arasındaki tek benzerlik bu değil. Daha da önemlisi belki de ırkçılık kavramı. Bunu da mülteci karşıtlığı üzerinden yorumlayabiliyoruz. Örneğin Trump'ın Meksika sınırına bir duvar kurması veya İtalya Başbakanı Meloni'nin göçmenlere karşı çok sert tutumlar takınması, Fransa'da aynı şekilde Marine Le Pen'in de bu tarz söylemlerde bulunması da bu liderlerin ırkçı ve faşist olarak yorumlanmasına neden olabiliyor. Ancak bu liderlere göç politikalarından dolayı faşist demek doğru olur mu emin değilim. Çünkü sistematik olarak bir dışlama, sistematik bir şiddet veya sistematik olarak bir aşağılama tam olarak olmadığı için sınır güvenliği politikalarının faşist olarak yorumlanmaları her zaman doğru olmayacak. Bu liderler de artık demokrasi dahil olmak üzere tüm kurumlara olan inancını kaybetmişlerdir. Çünkü sürekli sömürülen bir grup vardır ve bu grubun artık önderliğini yapmak istemektedirler. Bu liderler de daha güçlü kolluk, daha güçlü devlet, daha aktif devlet isteyerek aslında tıpkı faşizm gibi bireyin özel alanını biraz daha sınırlamak istemektedirler. Bunun dışında bu liderler de solcu veya sağcı olmadıklarını, yeni bir şey sunduklarını, artık hakkı yenen halka daha büyük bir siyaset getirmeyi amaçladıklarını söylemektedirler. Yani aslında tarih boyunca ortaya çıkmış birçok ideolojinin günümüzde etkileri öyle ya da böyle devam etmektedir. Kimi ideolojiler artık konuşulmazken kimi ideolojiler hali hazırda siyaseti yöneten konumdadırlar. Kimileri ise faşizm gibi her ne kadar varlıklarını tam olarak hissettiremeseler de bazı politikalarda hala izini bulundurduğunu söyleyebiliriz. Peki sizce faşizm İkinci Dünya Savaşı sonrasında bitti mi? Yoksa hala faşist liderler, faşist politikalar siyasette etkin haldeler mi? Trump, Meloni, Le Pen gibi liderlere faşist diyebilir miyiz? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumları bekliyoruz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.